Düşünün bakalım. Cevap var mı? Şimdi bakın. Ben burayı eksiyle çarpsam ortadakini. Toplasam ne olur? 3A, 3B, 3C, 18. 6. Anlaşıldı mı? Bir taneyi yani bazen eksiyle değil 2 ile de çarpabiliriz. Yani buradaki A, B, C olduğu için hepsinin katsayıları aynı olsun istiyorum. Baktığım zaman iki etapta bulamıyorum. O halde küçük olanlardan bir tanesini eksiyle çarpsam olur mu diye bakıyorum. Deniyorum yani.
Şimdi burada x'i sorduğuna göre y'yi yok ederim. 2 ile çarptım. Gitti. O zaman x ile onun yer değiştirdim. 1 bölü 2. Geldim buraya. X çarpı z'yi soruyor. X çarpı z. Zaten sana mesela baktığın zaman y'yi halletmem lazım. Ben şimdi gelip buraya x çarpı y'nin ne olduğunu biliyorum. 1 bölü 2 yazsam 2 çıktı. Yani z 4. <clears throat> Var mı soru?
Yok hocam.
Z'nin 4 olduğunu bildiğim için her tarafı 4'e bölüyorum. Üstteki sabit, alttakini yer değiştirdim. 1 bölü 12. O zaman x de 6'ymış. 24 çıktı. Tabi birbirini oranlayabilirsin de. Yani ben x, y ile y, z'yi oranlayacağım ve x bölü z bulacağım. Oradan x'i bulacağım da diyebilirsin. Z'yi bulduktan sonra. O da tercih meselesi. B çarpı A'yı soruyor. O zaman ben öncelikle payda eşitlemeden yapamam bir şey. Bir payda eşitleyeyim. Bunu 3 ile bunu 2 ile çarpayım. 9A eksi 4B 1. Çünkü hepsinin altı. Buraya 2, buraya 3, buraya 2 ile genişleteyim. 4A eksi 9B eksi 14. Şimdi buradan sonra şöyle yapabilirsin. Önce A'yı bulup sonra B'yi bulabilirsin. Yani gelip buraya eksi 9 ile çarpacağım diyebiliriz. 36B eksi 9. Buraya da 4 ile çarpacağım diyebilirsin. Topladığımda burası 11'den 6 çıktı 5. 7'den 1 çıktı 6. Eksi 65 çarpı A. Burası da eksi 65. A buradan 1 çıktı. Denklemin yerine yaz. A 1 ise Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa al. 8 eşittir 4B'den B2. 2 ile 1'in çarpımı 2. X, Y soruyorsa Z'yi iptal et. Z'yi istemiyor. O halde burası eksi 2Z ise ben de aşağıyı 2 ile genişleteyim. 4, 2, 16 ve topladım. 5x eksi 5y 30. 5 parantezi aldığımda 6. Geldim buraya. 2a artı 3b eksi c soruyor. Burası. Şimdi benim şunu yapmam lazım. Burada a'ları yok edebilirim. 1. Yerine yazdım şunu. Topladığımda B1 çıktı. B1 çıkıyorsa C0 çıktı. Yerine yazalım. Burada B1 çıktığına göre A5. 5 kere 2 10. 3 çarpı 1 3. Burası 0 olduğuna göre 13. Başta ne yaptım? Dikkat et. Başta önce A, B, C'den birini bulacağım ya. Şurada bir A'ları hemen yok ettim. B eksi C ile 3B artı C olduğu için bunlardan da C gitti otomatikman. Mesela buraya da baktığımda hepsini bir anda toplamak aklıma gelir mi? Şunlar birbirini götürdü derim. 2Z eksi 2Z. Yani karşılaştığım problem beni çözüyor mu? Yani birbirini götürdüğümde 2Z eksi 2Z birbirimizi çözüyor mu? Ha. Ama şu şekilde yaparım. Şurasını eksiyle çarparım. Şimdi toplarım. 4Z artı 4, 4x artı 4Z. Burası 20. 4 parantezi aldığımda sorumu çözmüş oldum. Geldim buraya. Böyle bir problemim var. Z yapılmasını istiyorum. Z'yi eksi 2z olsa toplasam Z olur. Hemen eksi 2 ile çarpıyorum. 6x eksi 4y eksi 2z eksi 16 eksi x eksi 2y artı 3z eksi 2.
5x eksi 6y artı z. Sonucun çıkmadı. Yani 5x eksi 6y bana uygun olmadı. Peki siliyorum. Alternatif bir şey üretmem lazım. Ne yapabilirim? Başka bir şey üretmem lazım. Ne üretebilirim? Pardon. Pardon. Hadi siz katılın.
Hocam alt alta toplasak zaten y'ler gidiyor.
Tamam. Topladım. Eksi 4x 4z 6. Sonra sana x eksi 2y artı z'yi soruyor.
Hocam üstteki denklemi eksiyle çarpıp alt alta toplasak oluyor.
Tamam. Bakalım. Eksi ile çarptım. Eksi 3x 2y artı z 8. Topladım. Eksi 2x artı 4y eksi 2z 10. Ben buradan eksi 2 parantezi alırsam x eksi 2y z 10. Demek ki bunu soruyor. Eksi 5. Aferin. Geldik buraya. X, Y, Z'yi istiyor. Aşağıya eksiyle çarptığın zaman ve topladığında iki parantez aldığımda burası 6. Geldim buraya. Çözüm kümesi ne diyor? Reel diyor. Reel deyince ne anlayacağım aslında? Bunun aynısı olduğunu anlayacağım. Her şey aynı. Bu aynı. Bu aynı. Bu da aynı olması lazım. Neyle çarpılması gerekiyor o zaman? Eksi 2 ile çarptım.
Burası eksi 4 olabilmesi için m kaç? Burası eksi 6 olabilmesi için n kaç? Eksi 9. Topla, böl. 1 bölü 3. Var mı soru?
Yok hocam.
Böyle bir soru gördüğümde üstler aynı oluyorsa eğer demiştim ki 4y 6x buna 4d buna 6d ya da 3 2d buraya 2d buraya 3d mesela fark etmez. 4 6 sadeleştir. 2 bölü 3. Geldim buraya. X'lerin toplamını soruyor bize. O zaman bulacağız. Yani x'in alabileceği birbirine eşit olmayacak. X'lerin toplamını soruyor. Hepsini 11 vermiş. Pozitif tam sayı olarak söylemiş. Size bırakıyorum. Önce siz sonra ben. Cevap. Cevap.
14.
Bakalım 14 mü? Şimdi bunları topladım.
X artı Y ne oldu? 7. Pozitif dediği için ve birbirine eşit olmayacağı için burası 1 oldu. Burası 6 oldu. Burası 2 oldu. Burası 5 oldu. Burası 3 oldu. Burası 4 oldu. Burası 4 oldu. Burası 3 oldu. Burası 5 oldu. Burası 2 oldu. Burası
6.
6 oldu. Burası 1 oldu. Şimdi hemen işaretlersek sıkıntı duyabiliriz. Çünkü hepsinin toplamı da 11 olacak ya. Aslında Z hakkında da fikir sahibisin. Burasını böyle yaparsan 2 oluyor. 7. Kaç oluyor? 4 oluyor. Tamam mı? Burası 7. Burası 7. Buraya ne oluyor? Hı? 4. Burası. Yani zaten burası hepsi 7 olduğu için 4 gelecek hep. Ama şimdi X, Y, Z birbirine eşit olmayacağı için hangilerini alamam? Bunu alamam. Bunu alamam. Bunları seçebilirim. 6, 5, 2 ve 1. Toplayalım. 11, 12 ve 14. Eğer bunu düşünmezseniz toplarsanız 21 işaretlersiniz. Ama aslında burada almamanız gereken şundan kaynaklı ifadeler var iki tane. Anlaşıldı mı? Yani sonunda buraya bakmamız lazım. Söylediğim anlaşıldı mı? Eksiyle çarptım.
Anlaşıldı hocam.
Topladım. 66, 66, 11. İşaretledim. Geçtim. Burada baktığım zaman 1 bölü 6'ya eşit olduğunu söylemiş. Yani katlarına eşit. X'i soruyor. Şimdi nasıl yaparız? Şimdi 6 dediği için aslında üstünde de 1 yazdığı için aslında bunların 6 olduğunu söylüyor.
6 olduğunu söylüyor. 6 olduğunu söylüyor. X eksi y de 6 dediği için buraya 1 kalıyor. 7 bölü 2. Hocam hani bir oran değil mi? Katları olamaz mı? Olamaz. Neden olamaz? Çünkü sen nasıl katlarını yapacaksın? Yani kat dediğinde 1 bölü 2'ye 2 bölü 4 de diyebilirsin. Doğru. Ama buralara 1 demiş. Yani aslında ters çevirdiğin zaman hepsini aynı anda 6 demiş. Artık 6'nın katından söz edemezsin. Bu 36 ise bu da 36 gibi içinden kullanamazsın. Bu 6, bunu da 6 gibi düşünmen lazım. Aynısını düşünmen lazım. Oran orantı da genelde ne olur? Üstünde ve aşağısında bir sayı olur ve öyle hesaplatır sana. Böyle dediğinde direkt buna eşitleyebilirsin. Yani tam olduğunda. Var mı soru? Genç arkadaşlar.
Yok hocam.
Evet, bu soruyu düşüneceğiz. Bir taktik yok burada. A'yı oluşturmaya çalışıyorum. Hemen kafamdan burayı toplarken şurayı da topluyorum. Acaba aynı oluyor mu? Ya da burayı topluyorum. Buraya baktığımda eksi 3 8 oluyor. Buraya baktığımda 8 oluyor. Burası da 8 oluyor. 8 8 burası da 8 oluyor. O zaman topladım. 8A 8B 8C 24 8 parantezi 24 3. Bu kadar. Çözüm kümesi boş kümedir. Dağıtır mısın? Çözüm kümesinin boş küme olması neydi? Bunlar birbirine eşit olması gerekiyor. A4. Yani şöyleydi. Atıyorum 4x artı 10, 4x eksi 50 ya da başka bir şey. Yani bunlar birbirini yok ederken bunlar birbirine eşit olmadığı için bu hiçbir zaman çözülemez bir soru. Zaten şöyle olsaydı reel olurdu. X'e ne verirsen vereyim eşit olur her iki taraf. Ama burada öyle bir şey söz konusu değil. O yüzden bahsettiği boş kümede her zaman şu kısımlar birbirine eşit olması gerekiyor. Sadece oraya bakıyorsun. Reel. Reel küme oranlarının aynı olması gerekiyor. İstersen şu şekilde yapabilirsin. Burası ile burasını eşitlersin. Mesela 6'da. Burayı 3 ile burayı 2 ile genişletirsin.
Dersin ki burası 12 olması gerekiyormuş. O zaman M'ye kaç vereceğim? 8. Dersin. Burası 8 olması gerekiyormuş. O zaman eksi 4 olması lazım buranın. Eksi 5 olacak o zaman. Toplamı kaç olur? Neden olmadı? Bir dakika. 3 ile genişlettim. Buraya 3 yazmam lazım. Neden 2 yazdım? Bir dakika, yanlış yaptım ki. 3 ile genişletince şöyle olmaz mı? 2 ile genişletince buranın 12 olması için 3 çarpı 4 lazım. Yani M6. Burası 12 olması için burası eksi 6 olması lazım. Yani n eksi 7. Toplamını soruyor. Eksi 1. Böyle de yapabilirsin. Reel dediğinde şöyle de yapabilirsin. Şu şekilde de yapabilirsin. Önce burasını içler dışlar çarpımı yaparsın. Sonucunu bulursun. Sonra 2 bölü 3 burayı yaparsın. Mesela yapalım. 12 eksi 2 n artı 1. At bu tarafa n eksi 7. Sonra burayı yaparsın. 3m eksi 6 12. At bu tarafa 18 m6 dersin. Topladığında eksi 1'dir. Var mı soru? Hadi bakalım. Ne yapacağız burada? Gençler.
Payda eşitleyeceğiz.
Payda eşitlemeyeceksin. Ne yapacağız burada?
X'lerden ya da y'lerden birini yok edeceksin. Sonra bir tanesinin sonucunu bulunca yerine koyacaksın, diğerini bulacaksın.
C buldum hocam.
Bakalım. Şimdi ben diyelim ki x'i yok etme kararı aldım. Burayı 2, burayı 5 ile çarptığımda 10x eksi 15 bölü y eksi 20. Burayı çarptığımda 18 bölü 2. Topladığımda bunlar gitti. Burası 9 eksi 11. Y 1 buldu. Bak y'yi 1 buldun ya. Yaz 1. At 2'yi diğer tarafa. 2 çarpı 2 4 ama eksi 4. 9'la toplarsan 5 bölü 2. O zaman burası eksi 2'dir. Bu da 1. Cevap eksi 2. Paydalar sayı olsaydı işlem yapabilmek adına evet eşitlerdim ama x'e olduğu zaman demin de aynısını yaptım mesela. Direkt bir tanesini hedef seçtim ve götürdüm. Yapalım. Çözüm kümesi nedir bunun? Çözüm kümesi.
Reel.
Doğru. Çünkü bu bunun tam iki katı. Doğru. Eğer burası 3, burası 5 olsaydı o zaman boş küme olurdu. Yani katı olmasaydı o zaman boş küme olurdu. Hadi yapalım. Aşağıdakinin aynısı. 16. sorunun aynısını yapacağız.